Hatırlarsanız şu videomda sizlere underrated bulduğum animeleri anlatıp listelemiştim. Siz de yorumlarda bana underrated bulduğunuz ve bu listede olması gerektiğini düşündüğünüz animeleri yazdınız. Ben de bugün sizin o yazdığınız underrated animeleri izleyip yorumlayacağım. Bakalım söylediğiniz animeler gerçekten underrated mı yoksa değil mi? O zaman fazla zaman kaybetmeden videoya başlayalım. Ama ondan önce yine duyurumuzu yapalım. Kanal 2000 abone olunca sizlerin MyAnimeList hesaplarını YouTube'dan... Bir dakika, ne? Kanal 2000 aboneye ulaşmış mı? Evet, kanal 2000 abone oldu. Tekrardan destekleriniz için çok teşekkürler. Ve beklenen o an geldi. Sizlerin MyAnimeList hesaplarını incelediğim serinin devamı geliyor. Ancak şöyle bir sıkıntı var. Gönderinin altına 102 adet yorum gelmiş. Herkesin hesabına 5 dakika baksam bile bu 510 dakika, yani 8,5 saat yapar. Bu yüzden plan değişikliği yapıp kanala abone olup yayına gelen herkesin hesabına bakmaya karar verdim. Böyle bir şey yapmak zorundaydım. O yüzden kusura bakmayın. Ama yayına gelen herkesin hesabına bakacağımdan emin olabilirsiniz. O noktada şüpheniz olmasın. Canlı yayın tarihini ise 20 Aralık Cumartesi günü olarak belirledim. Ayrıca kanal gelişmeye devam ediyor ve katıl ile hype butonu aktifleşti. Eğer kanala ekstra destek olmak istiyorsanız bu özellikleri kullanabilirsiniz. Ama inanın videolarımı sonuna kadar izleyip yorum yapmanız bile benim için gerçekten büyük bir destek. Bunları da değindiğimize göre videoya geçebiliriz. Ali İhsan 4763 demiş ki Summertime Rendering o kadar underrated ki bu videoda bile yok. Aslında videoda vardı, hatta sizin yorumlara yazdığınız animelerin büyük çoğunluğu videoda olacaktı. Ancak listeyi yaptığımda 25 animelik bir liste olduğunu ve her anime hakkında 2 dakika bile konuşsam 50 dakikalık bir video olacağını fark ettim. Ben de o animelerin arasından biraz daha bilindik olsalar da kalitelerine güvendiğim serileri videoya eklemeye karar verdim. Summertime Rendering animesi de o esnada elenmişti. Kalitesiz bir iş mi? Kesinlikle değil. Aksine oldukça kaliteli bir anime. Ancak yayınlandığı dönemde oldukça ilgi çekip sosyal medyada hype'landığı zamanları hatırlıyorum. Bir de bunun üstüne animenin Disney Plus gibi başka bir platformda yayınlandığını öğrenince videoya koymama kararı aldım. Ancak videoyu yayınladıktan ve biraz daha araştırdıktan sonra biraz pişman oldum. Her ne kadar Disney Plus'ta yayınlanıp çıktığı dönem hype olsa da MyAnimeList'te sadece 280 bin kullanıcı tarafından oylanmış. Yani anime kendi küçük kitlesi tarafından sevilse de çok büyük kitlelere ulaşamamış. Bu yüzden underrated sayılır. Çok boş yaptık, biraz da anime hakkında konuşalım değil mi? Konusundan bahsedecek olursam ana karakterimiz Shinpei ailesinin ölümünden bu yana Kofune ailesi ve onların iki kızı Mio ve Ushio ile birlikte yaşamıştır. Eğitimine Tokyo'da devam etmek için memleketindeki adadan ayrılmış olsa da küçük bir kızı kurtarmaya çalışırken Ushio'nun trajik bir şekilde boğulmasının ardından adaya geri döner. Cenaze sırasında Ushio'nun boynunda bulunan morluklardan bahsedilmesi onun ölüm nedenini şüpheli hale getirir ve Shinpei de bu durumun bir cinayet olabileceği şüphesini uyandırır. Bu şüpheyle yakın zamanda yaşanan olayları yeniden değerlendiren Shinpei tuhaf olayların art arda gelmeye devam ettiğini fark eder. Kaybolan insanlar ve diğer açıklanamayan vakalar adayı sarmaya başladığında Shinpei, Ushio'nun ölümünün ardında yatan adanın eski inançlarından kaynaklanan doğaüstü ve tehlikeli bir sırrın olduğunu keşfeder. Bu sır onu bir hayatta kalma ve gizemi çözme mücadelesinin tam ortasına iter. Konusu kısaca bu. Şimdi animeyi izleyenler belki de konusu hakkında çok bir şey bahsetmediğimi düşünebilir. Ancak ben spoiler vermekten veya spoilerımsı konuşmaktan gerçekten nefret ederim. İnsanların izledikleri zaman şok olmalarını ve bunu kendilerinin deneyimlemesini istediğim için konusunu biraz ucu açık bırakmak istedim. Animenin vurucu yanları, plot twistleri ve gizemi. Bu yüzden kesinlikle bu videoyu izledikten sonra Direkt animeyi izleyin. Anime sezonluk olarak yayınlandığı zaman ilk bölümünü izleyip bölümün o kafa karıştırıcı bitişinden sonra animenin ending kısmında ekrana mal gibi baktığım anı hatırlıyorum da gerçekten efsane bir animeydi. İlk bölümünü izleyin, kesinlikle sizi içine çekecek mükemmel bir yapım. Sadece bir animeci 961 demiş ki SukaSuka kesinlikle girmeliymiş listeye. Bu arada neyse, herkes zaten şu girmeliymiş bu girmeliymiş dedi. Ama izlemediysen bir izle bunu. Evet, bu animeyi uzun bir zamandır izlenecekler listemde tutuyordum. Hatta yanlış hatırlamıyorsam bir daha kanalda bu anime hakkında bahsetmişti. Ama tam hatırlamıyorum, yorumunu bulursam videoya koyarım. Bu anime hakkında duyduğum tek şey aşırı iyi oldu. Gerçekten izleyen herkes o kadar övgüyle bahsediyor ki ben de artık bir şans vermenin gerektiğini düşündüm ve izledim. Peki beğendim mi derseniz biraz ortada kaldım diyebilirim. Anime hakkında konuşmadan önce konusundan bahsedeyim. Dünya yaratıklar yüzünden yok olmanın eşiğine gelmiş ve hayatta kalanlar da gökyüzündeki adalara sığınmıştır. Bu yeni düzende canavarlarla savaşabilen tek grup Leprechaun adı verilen küçük savaşçı kızlardır. Onlar antik ve tehlikeli silahları kullanabilen tek varlıklardır. Bu noktada geçmişte birçok kayıp yaşamış ana karakterimiz William aldığı bir iş ile özel silahların bulunduğu bir ambarın yöneticisi olur. Başta sıradan bir iş gibi görünse de William kısa sürede şunu fark eder. Silah diye emanet edilen şey aslında cepheye gönderilmek üzere yetiştirilen küçük kızlardır. William onlarla bir aile bağı kurmaya başlar. Özellikle de duyguları yavaş yavaş şekillenen Chtholly ile. Fakat yaklaşan büyük savaş, kızların taşıdığı yük ve dünyanın gerisinde kalan saklı gerçekler bu küçük mutlu anlarını tehdit etmeye başlar. Konusu aşağı yukarı böyle. Şimdi gelelim neden kararsız kaldığıma. Ben bu animeyi her duyduğumda ya da her karşıma kesiti çıktığında insanların yorumları hep işte çok iyi anime, şöyle ağladım, böyle üzüldüm, kesinlikle izleyin falan yönündeydi. Hani anime hakkında olumsuz herhangi bir yorum görmediğim için animeyi izlerken beklentimi yüksek tutmuştum. Ve beklentim böyle yüksek olunca da anime bittiğinde ekrana bakıp bu muydu yani diye içimden söylendim. Beni yanlış anlamayın, kesinlikle kötü bir iş değil. Sadece beklentimi çok yükselttiğim için ben biraz hayal kırıklığına uğradım. Dram animelerini çok sevdiğim için bu animeye de başlarken insanların yorumlarına dayanarak sonunda beni salya sümük ağlatmasını falan bekledim. Ancak öyle olmadı. Biraz duygulandım ve bu kadardı. Daha ilerisi gelemedi. Şimdi ben size bunlara bakın ben ağlamadım ha, ben çok sert erkeğim, ben kolay kolay ağlamam diye anlatmıyorum. Anlatmak istediğim şey insanların abarttığı kadarlık olan kısmını görememem. Şimdi beğenmediğim kısımlara geleyim. Animenin pacing yani hikayeyi anlatma hızı başlardan ortalara kadar çok dengeli ve çok güzel giderken sonlara doğru bayağı bir aceleye getirilmiş gibi geldi. Bir diğer ve bence animenin en büyük sıkıntılarından biri sondaki o dramı. Hani anime o drama o kadar çok bel bağlıyor ki William ve Chtholly karakterlerine karşı duygusal bir bağ kuramazsanız geçmiş olsun. Büyük ihtimalle anime sizi tatmin etmeyecektir. Anime tabii ki size bu karakterlerle bağ kurmanız için dünya kadar içerik ve ekran süresi veriyor. Onda bir sıkıntı yok. Ama animenin dünyasını ve diğer karakterlere karşı bir ilgi besliyorsanız anime bunlara çok yer vermiyor. Anime kendi dünyasını açıklarken bile o kadar ucu ucuna yetecek kadar bilgi veriyor ki sanki hay Allah ya şimdi bunu burada gösterdik, sana neden olduğunu açıklamamız lazım. Neyse ya evrende böyle şeyler oluyor falan filan, sen şu kısımları bilsen yeter, gerisine gerek yok diyor. Kafanızda 10 soru varsa 3 tanesine falan cevap bulabiliyorsunuz. Tüm bunları geçersek eğer karşımızda gerçekten iyi bir iş var. 12 bölüm boyunca yer yer eğlendim, yer yerde duygusallaştım. Animenin saydığım bu kötü yanlarının yanında bir bunun 2-3 katı kadar da iyi yanları var. Yani benim mızmızlanmama bakmayın. Sadece diğer izleyen insanlar gibi ben de aynı etkiyi bırakamadığı için biraz mutsuzum. Underrated bir iş mi? Kesinlikle evet. Peki izlenir mi? Kesinlikle evet, izlenir. Animemiz Kansai'nin neonlarla parlayan cyberpunk havasındaki alternatif bir versiyonunda geçiyor. Şehir dışarıdan bakınca ultra teknolojik bir cennet gibi dursa da perde arkasında hala tehlikeli suçlularla dolu bir dünya var. Bunlara Akudama diyorlar. Daha sonra şehrin yıllardır peşinde koştuğu en ünlü Akudama olan katilin halka açık infazının yapılacağını öğreniyoruz. Ve tam bu sırada hikayenin asıl kilit noktalarından biri olan ana karakterimiz devreye giriyor. Ana karakter diyorum çünkü gerçekten bu kızın bir ismi yok. Serideki diğer herkes gibi ismiyle değil de nasıl biri olduğuyla sesleniliyor. Neyse, daha sonra bu kızımız normal bir akşam yemeği almak için dışarı çıkıyor ama tamamen yanlış anlaşılma yüzünden kendini bir anda polis merkezinde buluyor. Aynı anda bu infaz olayı yaklaşırken diğer tarafta şehrin en tehlikeli 4 akudaması tek tek harekete geçiyor. Hepsi aynı gizemli kişi tarafından bir iş alıyor ve çok büyük bir para ödülü karşılığında göreve çağrılıyorlar. Görevleri ise katili infazdan kurtarmak. Akudamalar katili kurtarmak için polis merkezinde baskın yaptığında zavallı ana karakterimiz de kaosun ortasında kalıyor ve olaylara istemeden karışarak Akudamaların görevinin içine çekiliyor. Ve sadece basit bir yanlış anlaşılma yüzünden kendisi de bir Akudama sayılıp daha sonradan çok daha karmaşıklaşacak bu göreve dahil ediliyor. Bu anime bana daha önceden Mysterious tarafından önerilmişti. Ondan sonra da Fusui Bey'in underrated animeler hakkında konuştuğum videomdaki yorumunu görünce incelemesini yapayım dedim. Ancak şöyle bir sıkıntı vardı. Ben bu animeyi izlediğim halde anime hakkında hiçbir şey hatırlamıyordum. Daha sonra hatırlamak için biraz göz gezdirmek aklıma geldi. Ancak her şeyi unuttuğum için bir daha animeyi baştan sona izledim. Akudama Drive ilk bölümünden itibaren sizi adeta freni patlamış kamyon gibi hızlı bir aksiyona sürüklüyor. Bu hız 6. bölüme kadar çok akıcı ve eğlenceli olsa da daha sonradan aksiyon biraz daha düşerek hikaye ön plana çıkıyor. Beni bu ikinci yarının bazı yerleri gerçekten çok sıkmıştı. Hani ilk yarıdaki o son sürat aksiyonundan sonra bir anda yavaşlayıp 6 bölümde hızlı hızlı hikaye anlatması çok hoşuma gitmemişti. Hikaye anlatmasından bir sıkıntım yok. Elbette ana olaylarını ve hikayesini açıklasın. Ancak anlattığı tek şey bu Kansai'nin eski olayları ve görev hakkında olunca beni bir yerden sonra sıkmıştı. Mesela bu kadar derinlemesine olayları anlatması yerine ben biraz daha diğer Akudamalara odaklanmasını isterdim. Animede adam akıllı gördüğümüz tek arka plan hikayesi bizim bu kurye olan adam. O da hani birkaç dakika geçmişle ilgili bir şeyler görüyorsunuz. Ondan sonra bir daha değinilmiyor. Değinmek istediğim bir diğer konu ise cellatlar. Animede cellatlar diye bir ekip var. Bunlar işte çok üst düzey akudamaları infaz eden elemanlar falan filan, çok elitler, işte yok biz çok onurluyuz, yok şöyleyiz falan diyorlar ama bir kimi beceremiyorlar. Gerçekten animede sürekli bizim akudamaların karşısına çıkıp dayak yiyip dönüyorlar. Şu yaşlı amca biraz güçlüydü ama onun dışındaki seride gördüğümüz diğer tüm cellatlar gerçekten o animede bahsedilen ağırlıklarını hissettiremiyorlar. Bu bahsettiklerim dışında anime genel olarak güzel. Savaş animasyonları, kendine has tarzı ve hızlı yapısıyla karşımızda harika bir iş var. Eğer 12 bölümlük çıtır izlemelik bir anime arıyorsanız kesinlikle öneririm. Underrated mı? Evet.
Peki izlenir mi derseniz o da evet, izlenir. Ayrıca animenin neredeyse tüm bölümlerinin isimleri ünlü Hollywood filmleri ve kült klasiklere açık bir göndermeymiş. Bu bilgide ne yaparsanız yaparsınız artık. Evet, bu videodaki son animemiz Bilal Ur Bir Yi ve Az Cebdin geliyor. Idaten animesinin underrated olduğunu ve kesinlikle izlemem gerektiğini söylemişler. Ben de ne yaptım bilin bakalım. <laughs> Evet, izledim. Yani videonun amacı o. Neyse, konusundan bahsederek başlayalım. 800 yıl önce korkunç iblisler insanlığın varlığını tehdit ediyordu. Yok oluşun eşiğine gelen insanlar kendilerini kurtaracak bir güç için tanrılara yalvardılar. Bu umutsuz kurtuluş dualarından Idaten adı verilen savaşçı tanrılar doğdu. Doğal olmayan bir güç ve dayanıklılığa sahip olan Idatenler iblisleri yenmeyi başardı ve insanlık için eşi benzeri görülmemiş bir barış dönemi başlamış oldu. Ancak günümüz nesil Idatenleri iblisleri hiç görmedikleri için onların vahşetini bilmiyor. Sadece barış içinde geçen bir hayat sürüyorlar. 800 yıl önceki savaşın tek hayatta kalan Idaten'i olan Rin'in rehberliğinde eğitim alan bu yeni kuşak artık pek işe yaramadıkları bir çağda var olmanın yollarını arıyor. Fakat Zobal İmparatorluğu bir iblis dirilttiğinde bu uyumsuz tanrı topluluğu doğal düşmanlarıyla savaşmak için yeniden cepheye çağrılıyorlar. Idaten beni bayağı şaşırttı. Bu kadar iyi olacağını gerçekten beklemiyordum. Kendimi her bölümden sonra diğer bölüme atlarken buldum. Gerçekten başarılı bir iş. O kendine has renkli tarzı olsun, savaş sahnelerinin akıcılığı olsun, komedisi olsun beni bayağı eğlendirdi. Ancak anime tam olayların ortasında bitiyor. Seri boyunca Idatenler ile iblisler savaşıyor. Idatenler tabii çok güçlü oldukları için iblisleri çok kolayca yeniyorlar ve tehlikeyi ortadan kaldırdıklarını düşünüyorlar. Ancak sadece tek bir karakter, iblislerin saflarındaki tek bir karakter bütün olayları tersine çeviriyor. O kişi kim derseniz aha da bu Miku karakteri. Benim animeyi sevme nedenlerinden biri de zaten bu karakter ve yaptığı akıl oyunları. Idatenler ne kadar güçlü ve yenilmez olurlarsa olsunlar Miku bir şekilde işleri iblisler için yararlı hale getirmeyi başarıyor. Animeyi ilk izlemeye başladığımda bu karakteri görünce he işte fan service karakteri, birkaç bölüm sonra bu da diğer iblisler gibi nalları diker diye düşündüm. Ancak öyle olmadı. Miku da Idatenlerin iblislere karşı işgali başlamadan bütün olayları önceden tahmin edebilmiş ve iblisler için bir kazanma yolu bulabilmişti. Tam anime oradan sonraki olaylara girecekti ki anime bitti ama koyayım. Evet, anime 11 bölümde bitiyor. Devamını mangasını okursanız öğreniyorsunuz. Ve bence animenin tek negatif diyebileceğim yönü bu. Bir anda hikayenin ortasında bitmesi. Tabii ki o kadar merak ettikten sonra mangasını da okudum. Son nasıldı derseniz kesinlikle tahmin ettiğim gibi bitmedi. Ben daha çok bir tarafın kazandığı bir hikaye bekliyordum. Ancak bu sonda fena değildi. Her iki tarafın da istediği oldu tarzı bir şey oldu. Çok fazla spoiler vermeden anlatırsam eğer Miku'nun planı sayesinde iblisler insanlar için önemli bir yere ulaşıyor. Öyle bir çağ geliyor ki insanlar ve iblisler beraber yaşamak zorunda kalıyor. Ancak Miku'nun hesaba katmadığı Hayato sürekli gelişme azmi sayesinde en güçlü Idaten oluyor. Ve Miku'nun asla saldıramayacağı ezici bir güç haline geliyor. Böyle ezici bir güç haline gelince de her iki taraf için de barış sağlanıyor. Yani genele baktığımızda ben animeyi bayağı beğendim. Yarıda bitmesi dışında herhangi sevmediğim bir yanı yok. Eğer anime ilginizi çektiyse kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Underrated mı? Kesinlikle evet. Hatta animenin MyAnimeList sayfasında sadece 82 bin kişi bu animeye oylamış. O derece kimsenin bu animeden haberi yok. Peki izlenir mi derseniz kesinlikle evet. Idaten izlenir. Ve evet, bununla birlikte sizin önerdiğiniz underrated animeleri incelemiş oldum. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca tekrardan hatırlatayım, List inceleme yayını 20 Aralık Cumartesi günü olacak. Tekrardan kanala olan desteğiniz ve ilginiz için sonsuz teşekkürler. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.